Ve kargo açıyorum. Ay, iğrenç bir yerden kestim. <clears throat> Bu ne? Fiero. Bu marka nerenin? Kitaplarımız bunlar gördüğünüz gibi. Hemen şu açıdan geldim. Bir adet A Y T fen denemesi aldım. iki bin yirmi üçü aldım ki önceden bir çözebileyim diye. Çünkü senenin sonunu beklemek zorunda kalmayayım diye bilerek. Bu da aynı şekilde. Daha sonra bu iki matematik denemesini aldım. Ee, ilk bunu çözerim diye düşünüyorum. Sonra buna geçerim. Ama zaten şu an şeyi, rejenerasyonu çözüyorum. Bu şekilde. Bir de bu T Y T fen denemesini aldım. Şu an benim, e, benim Krallar Karması vardı. O bitiyor. O yüzden e, buna geçerim diye düşünüyorum. Ve artık T Y T fen yani çok takılmak istemiyorum. O yüzden bol bol denemeyle bunu halledeceğim. Ya ben var ya şunu aldım tatlı niyetine. Atarım yani günün sonunda falan diye. Ee, bu daha çok böyle hızlanmak için falan olur herhalde. Çünkü ben zaten şeyi çözmüştüm. Acilin P K O B'sini. Hala çözüyorum. Ee, o yüzden bunu da ara ara atarım diye düşünüyorum. Güzel olur. Evet, şu günler özdebir son tekrar <laughs> yaptığım için boş bıraktım. O gün sadece böyle denemeye yönelik bir tekrar ettim. Unuttuklarımı falan hatırlamaya çalıştım. Sonra cumartesi e, yine deneme yaptım ve bunları yaptım. <laughs> Bugün şöyle geçecek. Ve ilk defa tabletten çözeceğim bir denemeyi. Bakalım nasıl olacak. Ben bilgisarmal Türkiye geneline girememiştim. Onu çözeceğim bu arada. Ve özdebir hakkında yorumum şu yönde. T Y T'sinde e, bence matematik falan çok zor değildi. Türkçe klasik özdebir Türkçesiydi. Sosyal de okeydi ama benim sosyalde, coğrafyada falan <laughs> hatam çıktı şimdiden. Fen bence biyoloji falan kolaydı. Kimya da geçen seneye göre kolay. Geçen sene ben daha çok zorlanıyordum. Fizik de iyiydi, güzeldi bence. Genel olarak sınav çok zor değildi. Tadındaydı bence. Ben beğendim sınavı.
A Y T'ye gelirsek. A Y T matematik tamamdı da. Geometride çok zorlandım. Neden bilmiyorum. Ama zorlandım. Hele bir tane çember sorusu vardı. Onu falan yapamadım. Matematik okeydi. Zaten böyle daha doğru dürüst konu işlemedik hani. Sonra feni bence kimya zordu ya, bilmiyorum. Ya da ben kimyayı unuttum. Zaten bir tekrar sistemi oluşturacağım kendime. Çünkü A Y T fen sürekli tekrar edilmeli. Hiç <laughs> unutulmamalı. Biyolojiyi falan tekrar ediyordum zaten son günlerde. O yüzden biyoloji okeydi. Ama kimyada birazcık geri kaldığımı fark ettim tekrar konusunda. O yüzden kimyaya ağırlık vereceğim. Yani tekrar da test üzerinden falan yapmayı düşünüyorum bu arada. Unuttuğum şeyleri tabii üstünden geçerim de. Sonra fizik. Fiziğe bizim hocamız kolaydı dedi. Bence ortaydı. Ve mesela fizikte de bir momentumda takıldım yani. Momentumda da takılmaz. Neyse. Onun haricinde güzeldi. Ama fizikte şeye çok ağırlık vardı. Elektriğe. Ama güzeldi genel olarak. O şekilde geçti benim. Dünkü yaptığım T Y T denemesinde e, şeye girdik. Girdim. Aromat. Aromat da en zor değildi. Güzeldi. Matematik falan kolaydı. Ama bir tane soruyu boş bıraktım. Ee, böyle otoyol kaldırım olan soru. Onda bence birazcık anlatım <laughs> bozukluğu var ya. Bilmiyorum. Ya da ben anlamadım. Bugün de bilgisayar malı yapacağım bakalım. Zaten bunu topluluğa atmıştım. Böyle bir streak yapıyorum bu hafta. Hepsini ayrı ayrı iyice analiz edip artık eksiklerin olmamasını sağlayacağım. İnşallah. Bakalım. Şimdilik iyi gidiyor ama inşallah devam eder.
Sude bugün beni çok iyi giyindirmen lazım.
O iş bizde. Hadi. Evet, bugün Ömer ve ben Alışveriş vlog.
Çek.
Ömer'e bunu beğendik. Ömer çabuk giy.
Tamam.
Çabuk giy. Aşırı iyi. Bunu giyip rahibe terası olacağım. Neyin? Ben beğendim. Kuş öldü. Sonunda çıkıyoruz. Arkadaşlar evet, Ömer'in kliniğindeyiz. Ömer hayırlı olsun.
Dankeschön.
Wow, dentist. Woohoo!
Ay kanka şöyle yaptım.
Şimdi kütüphaneye mi gidiyoruz?
Kütüphaneye. Go girl.
Go.
Şey kimden bahsediyorsun tamam?
Evet, şimdi evdeyim ve hemen bilgi sarmalı e, yorumluyoruz. Hemen hemen hemen. Öncelikle deneme e, çok zor değildi. Tamam mı? Çok zor değildi. Türkçesi e, sadece birkaç tane, birkaç yani üç dört soru haricinde zor değildi. Bir yanlışlarımı da bir taraftan göstereyim hatta. Şu şekilde. Hı. İlk yanlışım şu. Ben buna dedim ki bu uğraş çalışma gibi bir şeydir. Ama e, merhale aşama demekmiş. Onu öğrenmiş olduk diyelim. Daha sonra Türkçe bu şekilde. Benim de dört yanlışım var Türkçeden bu arada. Sosyal. Sosyalden tarihten bir yanlışım var. Tarihte şu yanlış. Bunu da salladım ya. İşlemedik ya da bilmiyorum da. Buradan da bir şey doğru dürüst çıkmıyor bence. Fiyasko. Bakın açılmıyor bile. Utancından açılamadı. Ya matematikten bu kadar yanlış beklemiyordum. Çünkü hani zor bir matematik değildi. Bir tane boşum var ya, o çok zordu bence. O geometri sorusu bayağı zordu. Ama diğerleri kolaydı. Mesela bunda e, şunu şunu fark edememişim. Sadece şunu almışım. Şunu direkt böyle çarpı atıp yok etmişim yani. O yüzden yanlış hesaplamışım. Sonraki yanlışım şu. Abi ya. Bunu var ya gerçekten şu an bilmiyorum. Nasıl mümkün olabilir? Şu şuna. Yani bunun karesini almışım. Yani ne alaka? O yüzden çok eşelemek istemiyorum. Moralim bozuluyor. <laughs> Sonra şu. Ya şu soru bayağı iyiymiş yani. Zor değil bu arada. Bayağı iyi. Direkt burada baktım. Direkt baktım boş küme geldi ya, bir eleman diyeceğime. Boş küme okey demişim. Yani burada sayısını şey yaptığını çok şey yapamamışım. Son, ya şunlar yan yana yanlışça çok yani sinir bozucu. Bunda bu da gayet iyi. Ben burada e, katıldığı olarak algılamayıp tamamını algıladığım için yanlışım var. Bu da burada ben e, birim kareleri bulup birimi iki bölü üç bulup oradan yürümeye çalıştım ama bunun daha basit bir yolu varmış şu şekilde olan. Yani önemli olan şunu şöyle açıp bir görmekmiş aslında. Neyse bir dahakine hallederiz. Onun haricinde bu. Ya ben burada şey olarak okumuşum.
Ee, iki santim kısala kısala gidiyor diye ama bu artı artı gidiyormuş. O yüzden ben şunu aldım cevap olarak. Ama o bizden şunu istiyormuş. Ya zaten e, şunu buldum yani. Nerede o? Neredesin? Heh, bunu buldum. Buna artı on dört ekleyince cevap yirmi çıkmıştı ama ama öyle değilmiş. Okumak gerekiyor soruları. Gerçekten ben bazen okumadan atlaya zıplaya geçtiğim için. Sonra başka ne var be? Hı. Şu soru bak. Bu soru gerçekten bence bu sınavın bayağı, hani ben bu soruya yıldız attım açıkçası. Çünkü yani şunu görüp de şuradaki e, şeyi göremedim ya. Eş üçgen, benzer üçgen, zart zurt göremedim açıkçası. O yüzden sıkıntı oldu bu soru bayağı. Fen. Fende <laughs> şunu görmemişim ya. Direkt böyle lamba var. Okey diye geçmişim böyle lambalardan. Şunu fark edememişim ya. Şurada fark edememişim. Boş bir yanlış. Boş. Hiç hoş olmayan bir yanlış. Sonra kimyadan iki yanlış var. Yani kimya böyle olmamalıydı. Bunda şunun üstünü çizmişim ya. Ee, onu fark edememişim çizdiğimi. O yüzden demişim ki olmaz. <laughs> Sonra bunda. Bunda yani e, beni Görkem Şahin görse gebertir. Tamam mı? Şaka gibi yani ben buna nasıl, ben bunun iyonik olduğunu nasıl fark edemem? Şaka mı? Yani yani bunu da aslında bil, bilirim ya. Nasıl bilemem ya. Bak iki, beş desek. N'nin etrafında bir, iki, üç, dört, beş desek. Şu üçü de olacak işte yani. Bu kadar zor olmamalıydı. Neyse. Sağlık olsun. Sağlık olsun. O şekilde biyolojisi kolaydı. Biyoloji. Ya şu sorudan bıktım artık bak. Gerçekten şu sorudan bıktım. Tamam mı? Uğraşmak da istemiyorum bir daha çıkmasına. Şunu da zaten M S U'da falan çıktı diye sorup duruyorlar. Bunu biliyordum ama şöyle bir unutmayayım diye tekrar bir e, kırmızılarla dolattım. Bu şekilde. Güzel bir soru. Tatlı. Şu da şunun yani zaten ama böyle bir takılmışım yani. Bir takıldığım için. Ama bunun kuş olduğunu birazcık hatırladım sonradan. İlk memeliye kaysa da aklım. Ya şunlar çünkü bana tüy gibi değil de kıl gibi geliyor yani. Şu tüycüklerin senin şöyle kıl gibi geliyor bana. Bak bir de çiziyorum. Artık şöyle çizeceğim. Şöyle tüymüş ya. Bunu unutmuyoruz. Bunlar tüy.
Evet canım benim. O şekilde.
Benim sadece on kitap var elimde, on üç değil.
Yok ya, çok ağır değil gibi. Bakayım kitaplarına. Dön.
Ağır değil, ağır değil.